Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk tekrardan.
Bu haftaki Galata Söyleşimizde e, konuyu arkadaşlar belirlesin demiştik. İnternetten gelen tabii fikirlerin çoğu tahmin edeceğiniz üzere internetten gelen fikirler sosyal medyayı konuşun diyorlar. Yani e, hem bizim kitlemiz malum. E,
Bana gelen fikir mikrofon alın dediler. Sesleriniz karışıyor dediler.
Evet.
aldık.
Mikro, mikrofonu aldık.
Aldık.
Evet, süper mikrofonlar var.
<laughs>
Selim abi dedi ki karanlık çıkıyormuş, ışığı halledin dedi. Işığı da hallettik.
Evet, bir de göbekli çıkıyoruz.
İyi, tamam.
Onu nasıl halledeceksiniz?
Abi onda problem yok. Ramazan'dan sonra <laughs> programımızı yapıyoruz ya. Şimdi ee, gelen konularda sosyal medyanın birçok şeye etkisi. Hatta şunu söylüyorlar. Sosyal medya öyle bir yaşam alanı oldu ki önce şu söyleniyordu. Orada başka bir hayat var. Gerçek hayatta başka bir düzen var. Şimdi gelinen noktada bazıları diyor ki e, hatta biz Tuğrul'la konuştuk. Orası gerçek yaşam diyor. Çünkü günün çoğu orada geçiyor insanın diyor.
Evet.
Şimdi sizce bu nedir? Bu sosyal medya hayatımızda nereye gidiyor artık?
Şimdi ben yaş itibariyle sizden biraz büyük olduğum için.
Burada yaşın büyüklüğü değil de sosyolog olmam bizim için çok önemli abi.
Evet, Tu- Tuğrul çok daha güzel şeyler, yani böyle bam teline dokunacak yorumlar yapar. Şimdi çok hızlı bir gelişme ya bu.
Evet.
Bunu şahsi hayatımda gördüm yani ben. Yani ben askere gittim, geldim falan, böyle bir yüz kırk altı diye bir şey var dediler. Dit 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 diye ses çıkartıyordu falan. Bağlanıyorsun.
Hmm.
Ondan sonra bir de bilgisayar takan adamlar böyle şeyler, donanımcılar türemiş o zaman. Bunlar böyle profesör edasıyla falan geziyorlardı yani.
<laughs> Tabii abi.
Böyle randevu falan alamıyordum bu adamlardan. Bir tanesi de bizim kulakları çınlasın, Erdal abi <laughs> Karagümrük'ten. <laughs> O işe uğraşmış falan. Bir de Gökçer var. Türkiye'de ilk internet kafeyi açan adam.
Hadi be.
Tabii canım. Şu an Kurtlar Vadisi'nin görsel efektçisi. Kulakları çınlasın. Ondan sonra bin beş yüz dolar mı ne falan bir para verdim. <laughs> Ondan sonra eve bir tane külüstür bilgisayar aldık. Ondan sonra biz hani böyle ne bileyim disket misket falan o işleri biliyoruz yani. Hani disket, disket adamıyız biz.
Tabii o zaman öyle.
Ondan sonra o internette böyle o yüz kırk altının dit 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 sesini get-, denk getirip girmeye başladık.
Elon Musk'ın sabah e, şeyi vardı, bir haberi, çip takılacak insanlara.
Abi bu çip konusu çok, bu özellikle korona ile birlikte bir çiptir gidiyor yani.
Matrix'te aa bir çıktı ha, güzel ha. <laughs>
Şimdi adı üstünde sosyal medya normal medyayı bitirdi. Ana akım medyayı bitirdi. İşte seçimleri de e, sosyal medya üzerinden artık belli bir yaş grubu, genç grubu e, oy tercihlerini sosyal medya üzerinden belirliyor.
Net sorularda o da var.
Yani televizyon veya gazeteden değil. E, şimdi zaten sosyal medyanın e, o manadaki etkisini de belki e, ayrı konuşmak lazım. Gün, ülkemizde sosyal medya ile ilgili bir yasa tasarısı var şimdi gündemde.
E, otuz Nisan'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kanun teklifi olarak verildi. Ben baktım, inceledim. E, zaten kısa bir metin indirdim, e, sayfada var. E, kimlik numarasıyla herkes sosyal medyaya girecek artık ve e, ne yazıyorsa tabiri caizse kendi e, özgeçmişine yazıyor gibi olacak.
Yani trollüğü mü engelliyoruz bu şekilde?
Sahte hesaplar engelleniyor. Sosyal medya üzerindeki dezenformasyon engelleniyor. Ben e, sos, geçen hafta kutuplaşmayı konuşmuştuk. Sosyal medyayı ben kutuplaştırmanın bir e, nevi destekleyen, kutuplaşmaya katkı sunan bir şey olarak görüyorum.
Çok hem de. Hem de çok. Çok. Tabii tabii çok. Aynen.
Özellikle Twitter. Çünkü e, sınırlı sayıda karakter kullanılıyor. iki yüz seksen karakter kullanılıyor biliyorsunuz. E, tabii iki yüz seksen karakterde
Spot spot.
Ne anlatabiliriz?
e, ya e, ak diyorsun ya kara diyorsun.
Aha.
E, dolayısıyla otomatikman bir taraf oluyorsun. Bu taraflar birikiyor. Birikince e, kutuplaşma daha da hız kazanıyor. Yani bir şey anlatmaya çalışıyorsun, bir tweet yetmiyor. İkinci tweet, üçüncü tweet, e, seri yapıyorsun. Seri okunmuyor zaten. Yani burası e, bir tweet'i zor okunan bir mecra.
Okumuyor. Aynen.
E, bu manada e, onu biraz engellemek için troller derken e, biraz e, kutuplaştırmayı e, ne kadar engeller, o da ayrı bir mesele de bu yasa tasarısı.
Ya kutuplaşmak burada bilmiyorum, hani sosyolog olan Selim abi ama e, yani insanın doğasında var.
E,
Şimdi ben sabah gene başka bir şey konuştuk. Bir adam kandırılmak istiyorsa onu kandırabiliyorsun. Bir adam da e, kutuplaşmak istiyorsa onu kutuplaştırabilirsin. Yoksa giriyorsun bakıyorsun ya diyorsun ayıp bu yazılır mı diyorsun.
Abi
Başka bir adam da böyle bakıyor olaya geçiyor. Yani e, bir haber geliyor ya bir şey okuyor. O onun peşine takılmış, inanmış, e, ölümüne savunuyor.
evet.
Neredeyse şehit olacak o haber için. Tırnak içinde söylüyorum.
Ha, evet.
Öbürü tam zıttı haber için. Yani aynı adam şunu yapmış, savunuyor. Öbürü diyor ki efendim dini savunuyor. Ama bunlar neredeyse birbirine giriyor. Ee, burada
Ben biraz dünya, dünyayı takip etmeye çalışıyorum Tarık. Yani sosyal medya, sıradan insanın sosyal medya alışkanlıkları. İsveçli bir tipi mesela yazıyorum, buluyorum.
Hı, hı.
Hayatına bakıyorum. Hani ne, ne yapıyor, ne ediyor falan. Afrika'dan bir tipi buluyorum, bakıyorum falan. Bir Amerika'da bir de Türkiye'de e, bu hani bir taraf olma, bir aidiyet, bir siyasi kimlik, ondan sonra bir kültürel kimlik meselelerinde bir Amerikan halkı biraz şey, radikal, bir de Türk halkı radikal.
Evet.
Onun haricinde çok fazla sosyal medyayı bir kimlik e, tezahürü olarak, e, mecrası olarak gören toplum fazla yok.
İşte kimlikte de şöyle bir problem var abi. Hatırlıyorsanız o yaptığımız gençlik araştırmasında şunu görmüştük. Şimdi e, insanlar siyasiler siyasi kampanyalarını, o da benim alanım olduğu için e, söyleyeyim.
Kurguluyorlar sosyal medya verilerine göre ama ne hikmetse dikkat edin, partiler, e, iktidar, muhalefet partileri e, hiçbir zaman için kalıcı başarı sağlayamıyor.
Hı hı. Yanlıştır. Hı hı.
Çünkü bizim yaptığımız çalışmada e, özellikle biz nörobilim çalışıyoruz, e, nöropolitik çalışıyoruz.
Bunu böyle paylaşıyor ama gerçekten böyle mi düşünüyor?
Heh, kişilerin duygularını alıyoruz.
O tarafı biraz muallak.
Dedik ki ya şimdi bir rapor çıkıyor sosyal medya, Facebook'tan rapor alıyor adam veya Google'dan rapor alıyor. Diyor ki bak diyor şu yaş grubu bunu beğendi arkadaş diyor. Şimdi adam da gidiyor siyasetçi, o adamla reklam anlaşması yapıyor ama sonuç alamıyor.
Evet.
Bunun nedenine bakıldığında e, çocuk, örnek veriyorum, e, İstanbul'un bir semtinde oturuyor, bitirim bir çocuk. Yeni üniversiteye başlamış ya da üniversiteyi bitirmiş, bir gruba ait olmak istiyor.
Evet.
E, ya da birine kendini beğendirmek istiyor ya da o sıra biriyle bağ kurmak istiyor.
Zaten kimlik aidiyeti hani gençlik döneminin şeyidir psikolojide.
Problemi.
Problemidir. Yani bir kimlik kendine e, örmek istersin. Hani biz demek ki toplumsal olarak hala ergenliğin böyle en ham halini yaşıyoruz ki sosyal medyayı da böyle bir kimlik şeyi olarak.
Evet, il- ileri yaşta da bu var, evet. Böyle kullanıyor. Bir bir e, oy vermediği bir satın alma davranıştır. Bunu unutmamak lazım. Her satın alma duygusal bir iştir.
Aha.
Kesinlikle bunun maddi tarafıyla ilgili yoktur. Hatta bir insan teknik olarak e, bir yerde fiyat çok dediğinde şunu söylüyor aslında satıcıya. Beni ikna edemedin, bana tam faydasını anlatamadım, biraz daha anlat diyor.
Aha.
Şimdi bu e, bizim sürüngen beynimizin e, beyin vücut enerjisinin yüzde seksenini tek başına tüketiyor.
Aha.
Vücudun da tek dürdüsü hayatta kalmak.
Aha.
Hayatta kalmak için beyne bu enerjiyi tükettirmek istemiyor.
Aha.
O yüzden beyni sürekli blokluyor. Hızlı karar vermeleri alıştırıyor.
Tabii canım. Aynen.
Buradan git, bunu dön, bunu ye, bunu seç, tüketme beni diyor. Şimdi bir şeyi düşünmek, bir şeye karar vermek beyni faaliyete geçiriyor. Vücut bunu bastırmaya çalışıyor.
Hı hı.
Ee, hızlı kodlar yerleştiriyor.
Hı hı.
Yani ben bir şey satın alırken ya da ben bir oy verirken, ben bir şeye karar verirken bunlar hepsi duygusal beynime gidiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Orada hazırladığım kodumu harekete geçiriyorum.
Hı hı.
Kendi üzerimde çok kontrol sahibi olamamışsam. Yani toplum yüzde doksanından bahsediyoruz. Belki de daha fazlasından.
Hı hı.
Bütün dünya üzerindeki toplumların. Şimdi böyle olduğunda da e, genç veya biri oy kabinine girdiğinde ya onu bir logo çekiyor ya babasından duyduğu öğreti çekiyor.
Hı hı.
Ama bir şey çekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi siyasi kampanya hazırlayanlar da diyor ki ya sosyal medya bu böyle değildi arkadaş diyor.
Ya öyle değil.
Çünkü yani çocuk gidiyor burada sosyal medya arkadaşları dinliyor diye heavy metal dinliyor.
Hı hı.
Çocuk şu bilgisayarı kapatıyor ya. Abi buradan Müslüm Baba'ya dokunuyor.
Hı hı.
Çocuk Müslümcü abi.
Ya bütün kimlik tercihlerinde o var. Şimdi ben de şöyle yapalım, hani Tuğrul'un fikirlerini çok merak ediyorum. Derinlikli şeyler söyleyecek.
Yok ya, <laughs> derinlik.
Yani sosyoloji açısından baktığımızda mesela rahmetli Şerif Mardin Hoca doksanlı yılların sonuydu galiba. Yani tam hatırlamıyorum. Ben gitmiştim bir Ha, konferansa gelmişti.
Duayendir abi siyaset biliminde de.
Hatta çok da yorgundu, böyle sahnede uyuyordu falan. Bir ara kafayı kaldırdı. Türkiye'de dedi mahalle baskısı var dedi.
Hmm.
Nasıl yani hocam falan dediler. Sonra onu biraz açıkladı. Sonra uyumaya devam etti. O gün e, itibariyle hani bir sosyal bilim perspektifi e, toplumun bütününe nasıl bir damga vurur?
Toplumun efendim hani açıklanamayan ama yaşanan süreçlerini nasıl tanımlar onu yani sosyal bilimin zirvesi bir ifade oldu yani mahalle baskısı. Bu mahalle, bir sürü mahalle var. Her mahallenin kendine has e, baskıları var. Dolayısıyla herkes o baskıya uygun, o mahallede yaşıyor olmanın, o mahallede anlamlı bir birey olmaya e, gayretin bir sonucu olarak ne yapıyor? O mahallenin şeylerine, reflekslerine uygun davranışlarda bulunuyor. Bunun da en kolay yolu, yöntemi sosyal medya. Çünkü hani yattığın yerden büyük Atatürkçü olabilirsin, yattığın yerden acayip İslamcı olabilirsin falan. Ondan sonra o biçim Türkeş'ten fazla ülkücü olabilirsin. Yattığın yerden kolay yani bu işler. O yüzden sosyal medyada bunun en cıvık uç şeylerini, örneklerini görebiliyoruz. Ama dünya böyle değil yani. Bir Amerikan toplumu Trump'tan sonra o da.
Hı.
Obama döneminde de yok o. Trump'tan sonra oluştu. Yani hani ne, ne bileyim hani burada nasıl AK Parti veya C H P'ye karşılıklı salvolar var. Orada da demokratlar taraftarları, Cumhuriyetçiler arasında aynı şeyler var.
Cumhuriyetçiler.
Sıradan bireyin hayatında yani.
Bu sosyal medya yasaklarından bahsettin. Ee, bu yeni kanunlar da getiriyor mu bize? Böyle bir çalışma vardı en son.
Ee, kanun teklifi o kimlik numarası ile ilgili, sosyal medyaya girileceği ile ilgili,
Tamam.
Otel gibi.
uygulanmadığı takdirde sosyal ağlarda yasakla ilgili de ben asıl şeye bağlayacağım. Dünyada böyle değil dedi. Ee, biz şimdi sosyal medya dediğince şunu, hani kullandığımız şey şu: sosyal medyayı nasıl kullanıyoruz? Yanlış mı kullanıyoruz? Doğru mu kullanıyoruz? Ee, bu aslında sosyal medyayı bir araç olarak gördüğümüzü e, temsil ediyor. Fakat biz şu anda sosyal medya o seviyeye geldi ki Ivan İlyiç'in e, ihtiyaçlar ve gereksinimler ayrımı vardır.
Hı hı. Hı hı hı.
Sen iyi bilirsin. E, gereksinim daha temel e, şeylerle ilgilidir. E, ihtiyaçlar ise e, tabiri caizse olsa da olur, olmasa da olur e, tarzı şeylerle ilgilidir. Şimdi sosyal medya genelde ihtiyaç mı artık yoksa gereksinim mi?
Hı.
Hı hı.
E, yani olsa da olur, olmasa da olur bir şey mi? Yoksa e, olmazsa olmaz bir şey mi?
Olmazsa olmaz mı?
Bence artık olmazsa olmaz bir şey sosyal medya.
Tabii canım.
Çünkü dijital çağa geçişte. Örnek vereceğim. E, dün şimdi A V M'ler e, açıldı. Efendime söyleyeyim. E, fakat camiler hala kapalı diye bir e, işte sosyal medyada yine yazılan şeyler var. Şimdi gelirken düşündüm. E, camiler iki aydır kapalı. Peki biz bunun eksikliğini hayatımızda hissettik mi? Yani iki aydır camiye gitmiyoruz diye. E, bunun bir eksikliğini hissediyor muyuz?
Hisseden hissediyor tabii.
Çok az kişi hissediyor. Demek ki e, evet.
Cumalarda daha çok gündem oluyor. Çünkü bireyselde
Hı.
Bu neden kaynaklanıyor? Caminin gereksiz olmasından değil. Camiyi biz demek ki tam randımanlı hayatımıza adapte edememişiz ki. Oradaki hayatı, or- orayı bir eğitim yuvası haline getirilmemiş.
Müzik eğitiminden tut, Osmanlı'da böyleydi.
Abi sen Kanuni zamanındaki şimdi Süleymaniye'deki etkinlikleri, faaliyetleri.
Tabii dolayısıyla hayatımızdan çıktığı zaman
Nefes alamazsın yoksa ya.
Niye? Çam, Çamlıca Camii'nde yapıyorlar işte bir sürü kurslar.
tabiri caizse
<laughs>
hayatımızdan çıktığı zaman çok büyük bir eksikliğini hissetmedik. Fakat siz sosyal medyayı şurada e, değil iki ay yasaklamayı iki saat yavaşlatın. Yani bant genişliğini daraltın.
Tabii.
E, nasıl bir insan psikolojik olarak etkileniyor?
Olay çıkar.
Ya bu niye açılmadı hala?
Evet.
Niye gelmiyor? Niye ben
Alış, alışkanlık olmuş.
Bu isimde hastalıklar doğdu hakikaten psikiyatride ya.
Instagram'da fotoğrafı göremiyorum?
Doğru. Yani bu e, başka bir noktaya gitmiş bu iş.
Ya şuur altını tetikliyor ya devamlı. Fakat bu teknolojileri bulan eden işte toplasan bir avuç elin işte değil mi? Bir elin ne ne ne, ne diyordu? üç beş tane adam.
Parmakları.
Ha, parmak on tane adamdır yani işte Larry Ellison'lar.
Peki şu abi, bu alışkanlıklar, insanın bu alışkanlıkları görülüyor.
Efendim şeyler, Bill Gates'ler, şunlar bunlar. Ha.
Burada yaşadığı görülüyor. Tuğrul'un dediği gibi buranın sosyal hayat ve artık bunun, bunun bir ihtiyaç olduğu görülüyor.
Ya istihbarat
Şu meşhur çipleme konularında sabah Elon Musk bir şey attı dediniz ya, bu çiplemeye gidiyor diye.
Hı hı.
Bu gittiğimiz noktada buradan gelen verileri kullanarak bir yere gidiyor mu acaba bu iş?
e, politik şeyleri çok olur bunun.
Ee, bu zaten Black Mirror dizisinde e, bölüm bölüm halinde tabii e, her bölüm farklı bir konu var da.
Evet aynen. Hapse atıyorlardı yeteri kadar beğeni almayanı ya. Böyle bir şey değil mi?
E, tabii ki şey e, zaten onun gideceği noktayı hemen hemen e, fantastik olarak anlatıyor orada da. E, senin anlattığın örnek çocuk olarak bu teknolojiyi üretenler çocuklarına bu teknolojiyi kullandırtmıyorlar yedi
Anlatmazlar.
Evet.
yaşına kadar ve tamamen doğal e, ortamda e, eğitimlerini verdirtiyorlar.
Tabii hepsi, hepsinin adaları falan var, özel adaları.
Evet.
Yalıtılmış hayatlar yaşıyor.
Abi Google'da çalışanların çocukları örgü örüyor biliyorsun şişle.
O doğrudur.
Bunun zaten şu anda pandemi, ne? Korona pandemisi var. Asıl pandemi yalnızlıktır.
Vay.
Tabii şu anda e, toplumun pandemisi yalnızlıktır.
Yalnız burada yaşıyor abi.
Bu Dünya Ekonomik Forumu'nda Davos zirvesinde e, yaklaşık on senedir bu tespit dile getiriliyor. E, fakat toplum henüz duymadı.
Yalnız Tuğrul'un yüzünü göremiyoruz dedi bir arkadaş geçen videoyu seyrettikten sonra.
Bir dahaki hafta öyle otururuz.
Ha, hep böyle yan oturuyor.
Bir dahaki hafta bakarız abi.
Gül cemalininden mahrum etme.
Abi yalnız bu çipleme oyununa giderken ben e, iki bin on sekizin Davos çıkışında bir on on beş dakika aralığında Cüneyt Zapsu'yla röportaj yapıyor. E, yirmi sekiz yıldır falan katılıyor.
Ha.
Kıdemli başdanışman orada.
Tabii canım.
E, orada iki bin on sekiz sonrasında şöyle bir şey söyledi. Bakın dedi, e, şuradan örnek vereceğim. Dedi ki bu çip muhabbetleri dönüyor ya.
Aha.
Ve ilk dedi ben burada Bill Gates'i seyrettiğimde dedi sene doksan üçtü. Ba-, dedi ki buradaydı böyle avuç içi kadar bir şey yapacağım ben.
Aha.
Yani Davos siyasi değil, bu tip şeylerin de geleceği konuşulduğu için onu da anlatıyor.
Aha.
Ve avuç içi kadar bir şey yapacağım. Bu herkesin eline girecek. Şu an bu dedi akıllı telefonu ne yapıyorsak o zaman anlattı.
Vay be, avuç içi kadar mutluluk yeter diye şarkı vardı değil mi?
Biz, biz, <laughs> biz böyle dedi dinledik.
Çok güzel bir parçadır.
Evet.
Mırıldanma var mı abi?
Yani avuç içi kadar mutluluk yeter.
Şimdi
Kim söylüyordu?
senle, senin yanında konuş... Abi bak bir insanı, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer siyasi otorite yapmak istiyorsan ya da böyle e, hani Amerika'da adam seçime gelmeden televizyona çıkartır ya, cevap ver.
Evet.
Doğru mu yanlış mı? Doğru mu yanlış mı?
Hı.
Adam illa bir şey söyletmek isterler. Siyasetçi de lafı yuvarlamak ister kimseyi kırmamak için.
Ya ben dünya
Senin yanına oturt abi adamı, bu testten geçsin.
ben şöyle dünya üzerinde gök kubbe altında konuşulmamış bir konu yok yani.
Unutuyor mu unutmuyor mu konuştuklarını?
İlla ki.
Kesinlikle katılıyorum.
Hissedilmemiş de bir şey yok. Hiçbir şey de aslında üç günlük dünya çok da mühim değil yani.
Doğru.
Yani ehli dünya dünyada, ehli ukba ukbada, her biri bir rüyada. Böyle yani. O yüzden ben de işte araya böyle bir şey yapıyorum.
Eyvallah.
Kılçık atıyorum ki şeyden
Güzel oluyor.
İyi oluyor abi.
kopmayalım yani.
Tuğrul'un söylediği
Yani ontolojik, ontolojik hakikatimizden kopmayalım.
Cüneyt Saplıoğlu bak o zaman dedi ki biz dedi özgür düşünen son nesiliz dedi. Bak dedi bu Davos'u dedi ciddiye almıyorlar. Ben de çok ciddiye alıyorum.
Evet.
iki bin on sekizin çıkışında söylüyor bunu. Biz dedi özgür düşünen son nesiliz dedi. Bizden sonraki nesiller artık özgür düşünemeyecek dedi.
Hı hı. Tabii.
Bunun sebebini de çipleme olarak söyledi. iki bin yirmide ne yaptı? Üzerinde bir kıyafet var. Telefon var elinde. Cep telefonunu yakınlaştırdı. Bak dedi şekerim. Kendi muhtemelen deniyor. Şu an birinin dedi bu laptopuna düştü ya da bir şeker problemi var. Tedavi görüyor. Ama bak dedi bunu iki sene önce konuştuk. Şimdi deri altında benim bu çip dedi. Ee, bu çip o kadar veriyi alıyor ki bir zaman sonra düşüncelerini de yönetebilir. Ben şunu anlamıyorum ama. Ee, onu konuştum biriyle tartıştım. İnsan olarak ben buna müsaade etmem. Yani şimdi diyorlar ki koronanın aşısı gelecek. Değil mi? Şimdi hastaya ilaç verirsin. Sağlıklı adamı aşılarsın. Aklı olan kendi adıma ben bireysel olarak şöyle düşünüyorum. Ya aşı dediğin şeyin yan etkilerinin görülmesi lazım. Faydalarının görülmesi lazım. En az iki yıl, üç yıl. Ben şu anda gelse kendimi aşılatmam ki. Herifin bana ne verdiğini bilmiyorum. Aynı şekilde bu çipi bana takmaya çalışan adama da derim ki ya bir dakika kardeşim ya istemiyorum. İstemiyorum, ben normal bir hayat. Bana ne dediler biliyor musun?
Ne, ne yapıyor çipi takınca?
Abi bir dakika. Bütün duygularını koruyor seni.
Hı.
Bütün duygularını biliyor. Seni dedi ki millet şunu yapacak. Çip takmıyor musun? Şimdi bana diyecek ki mesela sen korona aşısı yaptırmadın mı abi? Yaptırmadım. Uçağa binemezsin.
Ha.
Korona aşısı yaptırmadın mı? Şunu yapamazsın. Seni aşıya mecbur bırakabilir.
Evet.
Aynı şekilde çipte de sen çipi taktırmadın mı? Ben senin sağlık verini göremiyorum. üç ay sonra kalp krizi geçirecek misin göremiyorum. Seni bu işe alamam.
Hı.
İşsizliği göze alman gerekecek. Çipi taktırmadın mı? Şunu yapamam. Ama bunu da devletin sana kabul ettirmesi için birilerinin de devletlere kabul ettirmesi lazım herhalde onun. Ya bunun ucu bilmiyorum siyasi mi bu nereye gidiyor bu iş? Yani bir, ya da bir merkezden mi yönetiliyor bu iş?
O bizi aşar da ben e, sohbet kapamadan o sosyal medya e, ile ilgili o Davos'ta verilen örneklerden bir tanesi de şuydu. E, sosyal medya kullanıcıları kaç tane arkadaşım var diye soruluyor genç gruba.
Hı hı.
Yani ergen ve e, yirmi beş yirmi yirmi beş yaş grubuna kadar. E, bir isim Zor sayabiliyorlar. Kimileri çok az sayıda kişi iki isim sayabiliyor gerçek hayatta.
Gerçek hayatta değil mi?
Yani üzüntünü paylaşabileceğin, sevincini paylaşabileceğin kaç tane gerçek hayatta arkadaşım var diyorlar.
Hmm. Giymişsin o zaman ya.
Bu Dünya Ekonomik Forumu'nda konuşulan konu. Ve bundan dolayı zaten bu tespiti yapıyorlar. E, toplumun en büyük pandemisi yalnızlıktır. Ve bu yalnızlık insanları mutsuzluğa, depresyon falan diyorlar, mutsuzluğa itiyor diye. Dolayısıyla e, sosyal medya istediğimiz kadar kullanabiliriz, ayrı mesele, ama gerçek hayatta dost edinelim. Yani üzüntünü, sevincini paylaşabileceğin e, ne kadar kişi çevrende olursa e, sosyal medyada o derece amacına ulaşmış olur.
Bizde tabii aile yapısı hala sağlamlığını devam ettiriyor özellikle. Hani çekirdek aile, e, çekirdek aileye geçtik diyoruz ama o da biraz sosyologların şeyi, yanılsaması yani.
Şehirlerde biraz...
Aslında geniş aile devam ediyor.
Hmm.
Çünkü çok yakın oturuyor insanlar, aynı apartmanda oturuyor falan. Yine geniş aile izleri var hayatımızda. Dolayısıyla buradaki çözülme süreci bizim için çok hızlı olmaz. Ama dediğin gibi hani senin çocuğun, benim çocuğum, senin yeğenin, Allah bağışlasın.
Evet.
Dayı oldunuz.
Evet.
Eyvallah abi. Abi yalnız sosyal medyanın insan üzerindeki etkisinden başladık.
Allah ana baba büyütsün.
Yalnızlık Allah'a mahsustur'a geldik. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi bu yani?
Yani dolayısıyla bizde biraz daha hani e, siyasi şeyler, e, kimlikler üzerinden bir sosyal medya e, şeyi var, kullanımı çok fazla. Öbürü zaten işte dünürüme gittim. Ondan sonra kek yaptım, komşular geldi falan diye de yeni sosyal medyaya alışan e, orta ve alt sınıf kitleler biraz daha onu sanki hayatlarının bir şeyi gibi, tadı tuzu gibi kullanıyorlar.
Hmm. Abi peki sosyal medyaya en son e, bu gidişatta artık e, ülkeler, ülke yönetimleri bunları insanların üzerindeki otoriteyi ve kontrolü arttırmak için kullanacaklar mı?
Ya İngiltere Hindistan'ı işte şey yaptığı zaman, e, sömürdüğü süreçte e, para vererek İngiliz istihbaratı e, akademisyenlere köy köy gezdirip rüya topluyorlardı. Hintlilerin rüyalarını bilirsiniz yani.
Evet.
Sonra o rüyaları analiz ediyorlardı. Yani Hindistan toplumunun şuuru altı nedir?
Anadolu'da da yapıldı.
Anadolu'da da mutlaka yapılmıştır.
Hmm.
E şimdi böyle şeylere gerek kalmadı işte. Hani sosyal medyadan yeteri kadar veri.
Adam anlatıyor her şeyi.
Ama sen tabii e, önemli bir araştırma yaptık. Yani sosyal medyadaki insan refleksleri göründüğünden çok daha farklı.
Çok başka.
Biz bunu tespit ettik yani.
Çok bilinçaltı planları, onu, onu uzun anlatırız.
İyi yakaladık bunu. Aha.
Ben şunun gibi bir şey sormak istedim abi. Şimdi Çin'de mesela geçen e,
Yönetmek kolay, istihbarat kolay yani.
geçen Çin bu e, Covid'i nasıl yönetiyor diye baktık. Şimdi Çin WhatsApp kullanmıyor.
Kendi WhatsApp'ını yazdı, onu kullanıyor.
Otoriter toplum ya.
Google kullanmıyor, Baidu kullanıyor falan. Şimdi baktık ya bu adam nasıl bunu kontrol altına aldı? Abi yazılımı inanamazsın. Ee, adam senin WhatsApp'ından olduğun yeri görüyor. Diyelim Tuğrul pozitif çıktı. Tamam mı?
Hı hı.
Tuğrul hangi saatte bakkala gitti? Tamam mı?
Hı.
Nerede Google'dan bir şey arattırdı? Konum yapıyor. Orada hangi telefonla yan yana gelmiş.
Yani dij, di,
Ondan sonra tak seni çağırıyor. Diyor ki Selim gel diyor. Hemen diyor test yapacağız diyor.
tabii dijital iz artık bırakıyoruz oraya.
Evden çıkarken bir görüntü alıyor.
Yakalarız.
Kamera görüntüsünü alıyor. Bizim mobeseler benzeri termal kameralarla hemen ateşi ölçüyor.
Ya bu pe,
Tek gezeni de oradan ayıklıyor. Şimdi şu anda mümkün değil. Bak bu yapılıyor.
pe, pe, Person of Interest diye bir dizi vardı işte ona hani gözleyen.
Hmm. Polisin kaskında abi.
Tabii.
Direkt Robocop gibi adam senin ateşini görüyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. İnsanlar şunu diyemez ya ben bir şeyi yapmıyorum ya da örtülü yapıyorum, gizli yapıyorum. Abi yani şu telefon şu telefonun üstünde herkesin ne yaptığı, nerede olduğu, kimle konuştuğu, ne ettiği belli. Benim bir arkadaşım çok güzel bir laf söyledi. on bir Eylül saldırıları falan e, şeyimiz için, güvenliğimiz için bazı özgürlüklerimizde de e, vazgeçtik dedi. Şimdi de ama şu aplikasyonlar falan var ya, keyfiyetimiz için kendimizi modern köle ettik dedi.
Hı. Peki bu kimlik numarasıyla girilme meselesi iktidar tarafından mı?
Her şeyimizi veriyoruz dedi.
Muhalefet tarafından gelmemiştir herhalde.
Herkese eşit uygulanacak mı mı demek istiyorsun?
Onu mu? Kanun kanun teklifini Milliyetçi Hareket Partisi'nden Kırıkkale Milletvekili verdi.
Yani kim kim veriyor kanun teklifini?
Halil Öztürk.
Kırıkkale.
Evet.
Ha, ha, aa, Kırıkkale.
Ee,
Abi çok doğru bir teklif ama. Çok doğru bir teklif.
bu zaten torba yasada vardı bu teklif. Son dakikada çıkarıldı. Şu anda müstakil olarak veriliyor ayrıyeten.
Hı.
Çok doğru.
Ama çok o, doğru da yani devlet çok otoriter bir yapıya bürünür ya. Günlük hayatı kontrol.
Ama şu anda mesela Ece Üner, Ece Üner e, şey haberci biliyorsunuz.
Hı. Tamam.
Çok hanımefendi bir kız. E, her gün tweet atıyor. Yıldım bu sahte hesaplardan diyor.
Abi ya şunu söyleyeyim bana bak çok basit bakıyorum.
Yani insanları
Sahte hesabın ne faydası var abi?
Yani yüksek bir vatandaşlık şuuru getirmeye yönelik bir şeyde perspektifte yürüyecekse değerlendirilebilir. Bir tartışılıyor mu bu konu peki sosyal medyada?
şu anda tartışılmıyor.
Tartışılmıyor, o da enteresan değil mi?
Yok. Evet. Şu anda
<laughs>
Şu an
pek tart.
En çok tartışılması
şey tartışılıyor abi.
Başka konular var.
gereken.
Şu an abi sınav, Temmuz'daki sınavın öne çekilmesi.
Sıra gelmiyor ona.
Anketlerde yüzde doksan sekiz buçuk. Gençler çok şikayetçi.
Gençler şikayetçi yani ben kızım girecek işte sınava. O gece bütün gece bunalıma girdi çocuk ağladı yani.
Mesela şeyin bir mantığı var mı abi? Adam kadına şiddet uyguladı. Polis adamı aldı.
Hı hı.
Sonra bıraktı. on bin tweet atıldı.
Hı hı.
Bir iki tane video dolaştı internette. Gene aldı. Şimdi bu adam suçluysa niye bıraktın?
Hı hı.
Suçsuzsa niye tekrar içeri aldın? Veya dönüyorum. Trump son şeyde Amerika'da ekonomik verileri açıklamadı. Muhalefet bastırdı. Kardeşim dedi bizim vergilerimizi açıklayacaksın dedi. Açıklamadı.
İşte
Microsoft'un C E O'su bu işlere iyi beceriyor.
bilgi, bilgi bu kadar hızlı e, ve etkili bir şekilde dolaşımdaysa devletlerin de daha şeffaf Ve daha kabul edilebilir kurallar üzerinden yönetilmeleri lazım. Yani devlet yönetim modellerinin de şe- şeffaflığı ön plana alması
Ama bir etkisi var abi işte.
Olumlu bir
lazım.
Hukuksuz etkisi var mı?
etkisi var tabii ki. Şimdi mesela orada mahkeme bir e, belki tam dosyayla ilgilenemedi veya o şekil bu şekilde bir açık oluştu. Sosyal medya o açığı kapamış oldu toplum vicdanıyla.
Hı. Evet.
Yani toplum vicdanında tekrar bir mahkeme kurulmuş oluyor tabii ki.
Evet, bazen kamu vicdanı yansıtması açısından da çok etkili olabiliyor.
Bu anlamda etkileri var tabii, çok olumlu. O yüzden diyorum ihtiyaç mı gereksinim mi?
Ya düşün bak bir ya bütçe mesela açıklamadı Trump. Bütün şimdi orada bizim gibi değil, böyle dört beş parti falan yok. Bir cumhuriyetçiler var, bir demokratlar var. Yani neredeyse yarı yarıya bir güç kalktı vermedi veriyi. Microsoft'un C E O'su dedi ki bizim vergilerimizle yapıyorsun bu işi. Sen nasıl yapmıyorsun? İnternetten organize olun dedi Twitter'dan ve vergilerimizin nereye gittiğini isteyin dedi. Yaklaşık iki saatte iki yüz bin falan tweet atıldı. Abi kongrede o kadar baskıya rağmen açıklamadığı veriyi çıktı açıkladı.
Adam zaten tweet başkanı.
Ve bütün toplumu açıkladı. Bütün toplumu açıkladı.
Ha, tweet, Twitter'dan yönetiyor yani.
Yani bu şimdi şahsi kimliğinle yaptığında bu artık gerçekten bir yaşam biçimi. Ya, ya da belirli işlerimizi yapmak için ana kaynağımız. Bunu, bunu yadsıyamayız.
Şey gibi, gladyatörlerin tribünlere göre karar vermesi gibi bir şey yani.
A- aynı, aynı mantık gitmiyor mu?
Gibi.
Sizce YouTube'daki bu ne?
Değil mi? Evet.
Bu ne abi? Bu nereden geliyor?
Çok acımasız bir şey.
Roma'dan. Yaşat. Öldür.
Bizde olsa böyle falan olurdu değil mi?
Aynı mantık.
Biz yapsaydık öyle eyvallah.
Aynı mantık. Facebook'ta da beğen hala bu.
Eyvallah. Eyvallah.
Yaşat. Aynı mantık. Yani a- aynı mantık gidiyor. Hiç merak etmeyin. Sadece zaman uyarlanıyor.
Ha, biz böyle bir ikon yapalım.
Abi ligler açılmayacak.
Sağ komiseri.
Bak teorimi bugünden söyleyeyim.
Ha.
Başlatamaz abi Süper Lig'i.
Sağlık Bakanı zaten e, teşekkür ediyoruz her zaman da e, başarısından dolayı. Onun da hoşuna gitmiyor.
Evet.
E, Fahrettin Koca'nın da. E, olumsuz olacaksa toplum için e, şöyle bir kaide vardır. Yani bu Mecelle Kanunu'nda da vardır, Osmanlı'da da vardır. E, Kanuni Kadim derler.
Hı hı.
E, toplumun büyük kesimin e, lehine olacak bir konu varsa küçük kesimin e, ya da şöyle söyleyeyim, büyük kesimin zararına olacak bir konu varsa küçük kesimin lehine olacak konudan vazgeçilir. Maksat büyük kesime zarar gelmesin. Şu anda tabii ki futbol camiası toplumun genelini kıyasladığımız zaman küçük bir kesimdir.
Hı hı.
Liglerin açılması onların lehine gibi gözüküyor ama toplumun genelinin zararına gibi gözüküyor.
Abi bur burada fe- bu, bur- burada federasyon başkanı gaz alıyor.
Sahayı büyütsek fut...
Ben sana söyleyeyim, benim tahminim.
Hı hı.
Çünkü diğer büyük ligler de oluyor. Şimdi e, yatırımcılar var. Yayın hakları var. E, sponsorlar var. Bunlar büyük para harcadı.
Ma mali şeyler, evet.
Şimdi şimdi e, bu adamların bu adamlarla ilişkisi olan bir kurumun başkanı kalkıp da ya direkt kesip atamaz bunu. Ama Basketbol Federasyonu attı. Çünkü orada böyle bir ekonomi yok. Dedi ki ben dedi birkaç sene için birkaç aydan vazgeçebilirim dedi. Çok aklı selim, öngörülebilir. Herkese doğal gelen bir şey ve bir şey çıkmadı. Ama liglerin ilk duraksatılacağı zaman da hatırlıyorsun federasyon başkanı çıktı, ligler devam edecek dedi. Sonra bakan duraklatıldı dedi. Şimdi o bence gene aynı rolü oynuyor. Biz açacağız diyor ama burada e, kalkıp da orada birinin ölmesinin hesabını, çünkü futbol temas oyunu. Kimse kimseye bir şey açıklayamaz.
Benim şahsi kanaatim ligler başlamayacak.
Trabzonspor şampiyon olsun.
E, ligleri tescil ederler mi? Ama Trabzonspor'un zaten şampiyonluğu çok çalındı. Trabzonspor şampiyon olsun abi.
Olsun.
<laughs> Yani şimdi bir e, kendi tuttuğum takımın da iyi bir taraftarı olarak Trabzon hak etti abi bu sene. Trabzon birkaç sene evvellerde de hep hak etti de neyse oralara girmiyoruz. <laughs> Abi ayağınıza sağlık.
Eyvallah.
Ee, bir dahaki konuyu e, şeylerimiz var, misafirlerimiz var.
Fatih Sadırlı gelecek büyük ihtimalle.
Hangi gazetedeydi abi?
Ali Gizer Londra'daymış bu arada.
Ali Gizer Londra'da bağlanacağız ama ondan değil mi?
Ee, bu hafta alamadık.
Nasıl olacak?
Ha, Ali Gizer Londra'da, e, Londra'da bağlanacağız.
Dönüşte de alabiliriz.
Ali abi Temmuz sonu falan gelecek.
Evet.
Çünkü uçaklarla ilgili problem var.
O da var, evet.
Ee, yani aile önceliği olan, sağlık önceliği olan Türklerin e, gelmesiyle ilgili orada bir plan yapmışlar. Dolayısıyla Ali abiye sıra Temmuz ortasında falan gelecekmiş yani.
Bu arada mikrop da uçaklardan yayıldı. Ben olsam uçağa hiç bulaşmam abi de.
Olabilir.
Londra çok uzak, yapacak başka bir şey yok. Fatih Sadırlı hangi gazetede yazıyordu?
Şimdi Fatih Sadırlı eski gazetecidir. Çok da entelektüel bir adamdır yani. Biz beraber de çalıştık.
Çok kültürlü. Bak kaç kere sohbet ettik, çok kültürlü bir adam.
Son birkaç senedir bu Müge Anlı'nın e, şeyi haber programının haber müdürü.
Hmm.
Yani bütün o mevzular, veriler falan filan Fatih'in süzgecinden geçiyor.
A T V'de.
Bu şey mevzusunu da e, ne o manyak bir aile vardı ya.
Abi kaç tane var? Bir kere oturduk, adam insanın içi kararıyor.
Yok. Apollo ailesi meselesini de böyle Fatih çözümledi yani.
Ne ailesi? Tamam.
E, çözümlerken kafayı
Çözüldü.
Çözüldü mü?
<laughs> dedi ki ben bu kadar rezil bir şey <laughs> görmedim yani. Fatih toplumun e, nefs emmaresi diyebiliriz tasavvuf terminolojisiyle yani.
Eyvallah.
Bilinçaltının en kötü taraflarıyla böyle iki üç senedir şey yapıyor. Bayağı ciddi bir onun içinde geziniyor yani.
Bir tane genç.
<laughs>
Abi şimdi Fatih Fatih Sadırlı'yı alacağız. Ali abi Londra'dan bağlanacak. yirmi beş yaşında kendi şirketini e, kuran genç bir arkadaşımız var.
He.
Hatta geçen bir gazetede haber oldu.
Ha.
E, ondan sonra başarısıyla o arkadaşımızı alacağız. Önümüzdeki haftalar yeni konuklarımızla görüşeceğiz inşallah.
Görüşürüz.